Miraç Gecesi Namazı. Receb-i Şerîf'in 27. gecesine müsadif olan mübarek Leyle-i Miraç'ta 12 rekat nafile namaz kılınması müstahsen görülmüştür. Her rekatta Fatiha-i Şerife'den sonra başka bir sure okuyarak 2 rekatta bir selam vermeli ve sonra 100 kere Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Allah'ı tesbih ederim. Bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Hamd Allah'a mahsustur. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah en büyüktür. Zikrini okumalı, sonra 100 kere istiğfar ederek 100 kere de Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam göndermelidir. Gündüzünde de oruçlu bulunmalıdır. Masiyete dair olmaksızın yapılacak her duanın kabulü inayeti ilahiyeden umulur. Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh, Dualar ve Zikirler kitabından alınmıştır.